Çiğdem Eğitim, Çevre ve Dayanışma Derneği, kısaca Çiğdemim Derneği, her şeyi devletten beklemek yerine işlerin bir ucundan da tutulması gerektiğine inanan on dört kişi tarafından bin dokuz yüz doksan altı yılında o zamanın muhtarının çevresinde örgütlenmiş ve sonra dernekleşmiştir. Ankara'nın ve belki de Türkiye'nin ilk mahalle derneğidir. Bağımsız, tarafsız ve gönüllü bir harekettir. İlk zamanlarda muhtarla birlikte mahallenin sorunlarının çözülmesi için çalışmış ve yeteri kadar güçlendikten sonra etkinlikleri ve çalışmalarını artırmıştır. Temel amacı semt sakinlerinin yaşam kalitesini artırmak ve giderek unutulmaya yüz tutan komşuluk ilişkilerini güçlendirmek için derneğimiz bu doğrultuda çok geniş bir yelpazede çalışmalar yürütmektedir. Yapılan her etkinlik ve çalışmada insanların birbiriyle tanışmalarına ve kaynaşmalarına, böylece komşuluk ilişkilerini geliştirmeye özen gösteriyoruz. Mahalle sakinleriyle birlikte yaptığımız çalışmalarda bir toplumsal sorumluluk bilinci geliştirmeye özen gösteriyoruz. Biz inanıyoruz ki en dar kapsamda oturduğu semte sahip çıkan, onun sorunlarıyla ilgilenen kişiler ülkenin sorunlarına da sahip çıkar ve gerektiğinde sorumluluk alırlar. Herkesin mensubu olmaktan gurur duyacağı, Ankara'nın en yaşanılabilir, güvenilir ve örnek alınan bir mahallesi olmak vizyonu ve Çiğdem Mahallesi sakinlerinin her açıdan gelişmesine katkı sağlayacak, yaşam kalitesini yükseltecek hizmetleri gönüllülük ve katılımcılık esasıyla sunmak misyonuyla özgörev çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Sökülüp hurdalığa gidecek, misyonunu tamamlamış bir inşaat barakasını kendi elleriyle Kültür Yaşam Merkezi'ne çeviren gönüllüleriyle Çiğdemim Derneği tam bir sivil toplum kuruluşudur. Atıktan değer üreten Çiğdemim Derneği'nin yöneticileri ve üyeleri bir inşaat barakasında eğitsel çalışmalardan müzik çalışmalarına, resimden tiyatroya kadar birçok etkinlik gerçekleştirmişlerdir. Çiğdemim Semt Kütüphanesi. Başka hiçbir semtte bulunmayan ve tamamen bağışlarla oluşturulmuş semt kütüphanesinde on yedi bin kitap ücretsiz olarak okunmayı bekliyor. Yüksek okunma oranıyla semt sakinlerine hizmet veren kütüphaneyi her yaştan Çiğdemli kullanıyor.
iki yüz kitap ve çekyattan bozma bir kitaplıkla başlayan heyecan azalmadan devam ediyor ve artık mekanına sığmıyor. Seminerler. Mahalle sakinleriyle tanışmak, kaynaşmak, birlikte vakit geçirmek, bunu yaparken de bilgi ve deneyimlerimizi paylaşmak amacıyla çeşitli konularda seminerler düzenliyoruz. Bu seminerlerde belirlenen bir konuyla ilgili konunun uzmanı tarafından bilgilendiriliyoruz. Sağlıktan kişisel gelişime, güzel konuşmadan tüketici haklarına, sınav kaygısından gönüllülüğe kadar birçok konuda seminerler düzenlenmeye devam ediyor. Komşuluk Günü Panayırı. Komşuluk ilişkilerini güçlendirmek amacıyla her yıl Mayıs ayının son haftasında Komşuluk Günü Panayırı düzenliyoruz. Bu panayırda müzik dinletileri, folklor gösterileri, yarışmalar, derneğimizin Türk Sanat Müziği Korosu, gitar, drama, ut gibi toplulukların gösterileri, sergileri oluyor ve standlar açılıyor. İnsanlar komşularıyla birlikte bir gün geçiriyor ve tanışıp kaynaşıyorlar. Komşuluk ilişkilerinin en iyi yaşandığı apartman ödülü. Her yıl komşuluk ilişkilerinin en iyi yaşandığı apartmanı, siteyi ya da kişiyi seçiyoruz. Bildirilen ve tescil edilen adaylardan en uygun olana bu ödülü veriyoruz. Böylece giderek unutulmaya başlayan komşuluk ilişkilerinin gelişmesini teşvik ediyoruz. Ağaç dikim ve bakımı. Mahallemize çeşitli kampanyalarla iki binin üzerinde ağaç diktik. Bu ağaçlarla birlikte kaldırımlara dikilen ağaçların bakımlarını yaptırıyoruz. Orta Doğu Teknik Üniversitesi ormanına da çok sayıda ağaç ve meyve çekirdeği diktik. Türk Sanat Müziği Koromuz. Derneğimiz bünyesinde iki bin üç yılında oluşturduğumuz Türk Sanat Müziği topluluğumuz her yaştan müzikseverlerle birlikte çalışıyor ve her yıl bu çalışmasını bir konser vererek süslüyor. Bu topluluk bünyesinde bir de ut topluluğumuz çalışıyor. Topluluk yılda iki üç kez konser düzenliyor. Kültürel etkinliklere toplu biletler alıyor ve sağladığımız servislerle mahalle sakinlerini bu etkinliklere ulaştırıyoruz. Etkinlik sonrası hep birlikte servislerle evlerimize dönüyoruz. Mahallenin sorunları.
Mahallemizin her türlü sorununun çözülmesi için belediyeler ve kamu kuruluşlarıyla yazışmalarda, görüşmelerde bulunuyoruz. Sokak lambaları, asfalt kaldırım, yüksek gerilim hattının kaldırılması, Orta Doğu Teknik Üniversitesi ormanına hafriyat dökülmemesi, P T T şubesi açılması, bankamatik konulması ve ökse otuyla mücadele edilmesi konularında kamuoyu oluşturduk ve başarıya ulaştık. Atıklar. Her türlü atığı derneğimizde topluyor ve değer üretilmesine katkıda bulunuyoruz. Atık pilleri, elektronik atığı ve atık bitkisel yağları derneğimizde topluyor ve ilgili kuruluşlara veriyoruz. Atık kağıt topluyoruz. Eğitimler. Boş zamanların değerlendirilmesi amacıyla çeşitli eğitimler veriyoruz. Ud, gitar, org, bağlama, İspanyolca, İngilizce, yaratıcı drama, resim, Latin dansları, halk oyunları, Türk sanat müziği ve halk müziği korosu bunlardan bazıları. Eğitim Desteği Projesi. Oluşturduğumuz havuzda toplanan katkı miktarına göre dokuz ay boyunca eğitim desteğinde bulunuyoruz. dört öğrenciyle başladığımız projemizde şimdi on iki öğrencimize destek veriyoruz. Sosyal sorumluluk projeleri. Yılda iki kere Kızılay'la işbirliği yaparak mahallemizde kan bağışı kampanyası düzenliyoruz. Sosyal yardımlaşma çalışmaları kapsamında birçok kişiye ve kuruluşa yardımda bulunduk. Dernekte toplanan kitap, ansiklopedi ve yardımcı ders kitaplarını dağıtıyoruz ve gönderiyoruz. Çeşitli vesilelerle Güçsüzler Yurdu ziyareti yapıyoruz. Askıda tiyatro ve aracını komşunla paylaş projelerini sürdürüyoruz. Önümüzdeki on yılda semt sakinlerine modern bir kültür yaşam merkezi kazandırmayı hedeflemekteyiz. Bu öyle bir merkez olacak ki her mahalleli en az haftada bir kez buraya gelecek. Bu merkezde müzik, resim, satranç, lisan, el işi atölyeleri, toplantı salonu, spor salonu, tiyatro salonu, kütüphane ve muhtarlık birimi bulunacak. Böyle bir merkezi belediyelerden arsa tahsisi gerçekleşirse kendi öz kaynaklarımızla yapmayı planlıyoruz.